Samsun'da dünden bu yana etkili olan yoğun kar yağışı nedeniyle 384 kırsal mahalle yolu ulaşıma kapandı. Kapanan yolların ulaşıma açılması için çalışmalar sürüyor. Meteorolojinin yaptığı uyarının ardından Balkanlar ve Karadeniz üzerinden beklenen soğuk hava dalgası Samsun'a ulaştı. Dün itibarıyla il genelinde yoğun bir kar yağışı başladı. Samsun kara kışa teslim oldu. Yoğun kar yağışı hayatı felç etti. Şehrin üst kısımları ve kırsal mahallelerde ulaşım durma noktasına geldi. İl genelinde 384 kırsal mahalle yolu ulaşıma kapandı. Kar kalınlıkları, Salıpazarı ilçesi Suluca mahallesinde 89 santimetreye, Çarşamba ilçesi Eğridere mahallesinde 78 santimetreye, Kavak ilçesi Doruk mahallesinde 68 santimetreye, Kavak ilçesi Mahmutbeyli mahallesinde 57 santimetreye ulaştı.